Merhaba. Stray Kids comeback yaptı. Bayağı bir olay oldu biliyorsunuz ki yayınlanan kesitinden dolayı BTS'in Jump şarkısına bayağıca benzetildi. Doğruyu söylemek gerekirse ben de benzettim o yayınlanan kesidi. Artık izleyip göreceğiz. MV'nin kendi Thunderous MV'lerinin tarzında olacağını düşünüyorum ama şarkı olarak genel olarak o Stray Kids'in genel tarzında olacağını düşünüyorum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. Ne bu, Hwarang dizisi falan mı bu?
Crashing waves, but I never fall. Every day supernatural. Thrashing rain, I'ma bring the storm. This my stage, walking on water.
Yayınlanan bu kısımda ama yayınlanana göre şu an hiç benzetmedim Jump şarkısını.
This my stage, my stage. I'm walking on water. You can call me Harry Potter. I just take off from summer feel in my bottle.
Biraz normalde yaptığından daha farklı bir rap yapmış Changbin.
Make it flow, make it flow, make it go far.
Benimki geldi. Chen?
Dive with right with high 우리 사방에 튀기지 우리 움직임 따라올려다 숨이 차 우왕좌왕하는 넌 이거 쉽게 봤지.
Say hello to Nemo cause I can't see you. 유행은 우리는 없어 보이지 basilisk. 움직임이 튀기는 우리 사방에 splash. 여기서 너도 my control call me Aquaman. On the waves, we just play. We are know how to see now it's so stay. Join the game.
Emin olayını çok fazla anlamadım.
Deep into the water. Splash. Beat up, better, feel the water crash.
Tam böyle YG şarkıları gibi bu altyapısı. Şu elektronik olan. Stray Kids'in genel tarzına nazaran o kadar gürültülü bir şarkı değil.
Crashing waves, but I'll never fall. Every day supernatural. Thrashing rain, I'ma bring the storm. This my stage, walking on water.
Crashing waves, but I'll never fall. Every day supernatural. Thrashing rain, I'ma bring the storm. This my stage, walking on water. Whoa, whoa, walking on. Whoa, whoa, walking on. Whoa,
This my stage, walking on water. This my stage, walking on water.
Stray Kids'in genel şarkı tarzındaki o daha gürültülü tarzdan bir tık daha farklıydı. Bana o kadar gürültülü gelmedi. Nakaratı genelde daha bağımlılık yapacak şekilde oluyor Stray Kids'in. Bu o kadar değildi ama yine çokça bağımlılık yapan ve tam hype'landıran bir şarkı. Bence son zamanlarda Stray Kids'in çıkarttığı şarkılar arasında en iyisi ve bayağı sevdim. Sadece Changbin'in daha net rap partları oluyordu. Daha düşük bir rap partı gördük bence. MV'yi ve şarkıyı çok sevdim ve dediğim gibi kesette BTS'in Jump şarkısından gerçekten benzetmiştim. Ama şu an dinleyince, yani şarkının içerisinde duyunca hiç o kadar da benzetemedim yani. Genel olarak sevdim. MV'yi de çok sevdim. Bence her şey çok güzel olmuş. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I'ma float on the water.